Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün balkonumu yıkadım. Balkonumla beraber çiçeklerimi de yıkadım. Evet, şöyle sizlere göstereyim. Şu anda saat akşamüstü arkadaşlar. Çiçeklerimin sulama vakti gelmişti. Hem yıkadım hem de çiçeklerimi suladım. Arkadaşlar aslında bu videoyu çekmekteki amacım siz çok değerli takipçilerimin bana sıkça sorduğu sorulardan bir tanesi. Aslında bununla ilgili çok videom var ama herhalde gözden kaçırdılar. Şöyle ki arkadaşlar, ben çiçeklerime öncelikle sizlerden aldığım yorumlardan bir tanesi nasıl toprak kullanıyorsunuz diye. Şöyle ki ben her çiçeğimde, her bitkimde benim köyden getirdiğim toprak var arkadaşlar. Böyle bir imkanımız var. Sizin de imkanınız var ise çok basit. Dediğim gibi bunu daha önceki videolarımda da gösterdim ama olsun, yine de göstereyim arkadaşlar. Bu böyle köye gittiğim zaman kovayla, poşetle alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu gübre, yani doğal gübre. Doğal gübre nedir arkadaşlar? Doğal gübre ineklerin, çok affedersiniz, ahırdan çıkarılan gübre arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bu doğal gübredir. Bunu hem çiftçiler tarlalarında, seralarında kullanabiliyor. Hem de bu şekilde çiçeklerimize de kullanabiliyoruz. Bunu tabii ki de sırf gübre ile ekmiyoruz çiçeğimizi. Ne yapıyoruz? Toprak ile bunu karıştırıyoruz. Yine köyden aldığımız toprak ile. Sonra ikisini karıştırdıktan sonra verimli hale geliyor. Onu saksımıza dikiyoruz arkadaşlar. Saksımıza koyuyoruz çiçeğimizi, bu şekilde dikiyoruz. Bu çiçeklerde bu gübre gerçekten çok etkili oluyor çiçeklerde ve bitkilerde. Ne ekerseniz bu gübreyle ekerseniz gerçekten etkisi büyük. Tutmama gibi bir imkanı olmuyor arkadaşlar. O yüzden sizler de mutlaka böyle toprakla, özellikle küpe çiçeği hakkında da çok yorum alıyorum arkadaşlar. Olmuyor, dikiyorum olmuyor diye. Bakın benimkine. Böyle bir toprak bulun, dikin arkadaşlar. Gübreyle karıştırın. Sonra tekrar bana yorumlara yazın. Emin olun, siz de benimki de tuttu, kocaman oldu diyeceksiniz.